Bir kağıt sorusu yaptık bugün biz onlara da. Ee, dedik ki e, kağıtta sevgilinizin e, yeni sevgilisine bir mesaj verseniz ne mesaj verirsiniz diye. E, kağıtta, a, pardon pardon özür dilerim özür dilerim. Geçen, geçen haftanın, geçen haftanın sorusuydu, özür dilerim. Ama burada duruyor, bir onları okuyacağım. Sevgilinizin eski yeni sevgilisine, sizden ayrılan sevgilinizin, eski sevgilinizin eski sevgilinizin yeni sevgilisine bir mesaj vermiş olsanız ne mesaj? Sokak röportajı var değil mi bunun? Bunun yok mu sokak röportajı? Peki. Çok enteresan şeyler geldi. Bir onları çok hemen kısaca geçeyim. Eski sevgilinizin yeni sevgilisine ne mesaj verdiniz diye. Demiş ki doksan derecede yıkamayınız, narin yıkama yakınız, yapınız. doksandan golü atıp e, sana da tekmeyi atıp gidecek tatlım demiş. Sen sonrakine ne diyeceksin demiş. Bu çok güzel ya. Eski sevgilimin yeni sevgilisine sesleniyorum. Serbest bırakma, geri dönüyor.
Çok iyi.
Çok güzel ya. Tabii yani hani bir de böyle şey bayağı. Ee, eski sevgilimiz olmadı ki ne diyelim diyor. Eskinin yenisi olmaktansa yeninin eskisi olmak iyidir demiş. Anlamadım ama bir şey demiş abi yani. Yanında olsan ne fayda, aklında olmadıktan sonra demiş. Oo ağır.
Gacır.
Baba bunlar şarkı sözü ya. Vallahi şarkı sözü bunlar. Al bunlar sende kalsın, önümüzdeki hafta bunlardan şarkı sözü istiyoruz.
Tamam, ben bunları haftaya besleyip besteleyip getiriyorum. Tamam.
Bunları yazanlar kızlar biliyor musun? Erkekler, bunu sokak röportajını da yaptık. Gerçi çok fazla kız e, ağırlıklı geldi cevaplar. Yani erkekler çok böyle yaratıcı değiller bu konularda. Mesela kız arkadaşlarım bir tanesi şey yazmış. Eski sevgilimin yeni sevgilisine demiş ki ben okuduğum kitabı tekrar okumam, dağıtırım başkaları okusun yazmış. Evet.
Fena.
Çok iğrençmiş bu ya.
Antikacı mısın yazmış.
Bu iğrençmiş.
Antikacı mısın onu oku.
Ben okuduğum kitabı tekrar okumam, dağıtırım, başkası okur.
Ben yandım sen yanma yazmış.
<laughs> Güzelmiş.
Ya.
Ben gittim ellere sen şimdi...
Aha.
Oo. Oo. Şunu okuyayım Beyaz Şov bitsin mi?
Ver ben okuyayım bitsin.
Vallahi. He?
Ben okuyayım bitsin en azından.
Sen, sen git gece sahne alacaksın ya, burada
<laughs> Yok, bir dakika. Yok dur dur.
Ben
Bir şey, bir
bitirme ya.
okuyayım ben biteyim ne
şey. Bir dakika, ben
Sen,
olur.
çok güzel bir şey söyleyeceğim.
ama ağzınızdan bile kaçırmayın yani. Çekme sen de. Çekersin mekersin Allah'ım.
Ne o ya?
Ben gittim ellere sen şimdi vur yerlere demiş, evet.
Hayır şey demiş, ben gittim ellere, sen şimdi baş...
Hop de haydi.
Ya.
Olur olur.
Çok güzel bir şey söyledim.
Evet öyle mi? Peki. Peki dur. Tamam dur, güzel güzel bir şey gelecekmiş, pardon. Ben bir an seni Mustafa ile karıştırdım.
Vallahi güzel bir şey söyledim. Güzel bir şey söyleyecektim de vazgeçtim.
Şu kağıt Mustafa'da olsa patlamış ki ne patlamış kendine yani.
Patlamıştı.
Of çok güzel. Bu adam hıyar, ne kadar uğraşsan da vişne suyu çıkaramazsın yazmış. Beyaz abi ben